Arap Baharı. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşlerimizle bu yolla buluşmamızı sağlayan Allah'a subhanehu ve Teala sonsuz hamd eder, içimizi ferahlatmasını, işimizi kolaylaştırmasını, dilimizin ve kalemimizin bağını çözüp sözlerimizi anlaşılır kılmasını niyaz ederiz. İçinde bulunduğumuz günleri şu ayetler ışığında değerlendirmeyi uygun gördük. Allah bir şehri örnek verdi. Halkı güvenlik ve huzur içindeydi. Rızkı da her yerden bol bol gelmekteydi. Fakat Allah'ın nimetlerine nankörlük etti. Böylece Allah yaptıklarına karşılık olarak ona açlık ve korku elbisesini tattırdı. Nahl Suresi 112. Sen Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir değişiklik bulamazsın ve sen Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir dönüşüm de bulamazsın. Fatır Suresi 43. Gündemi belirleyen maddeler, insanların yaşadıkları iki madde halinde özetlenebilir. Batı'nın boğuştuğu ekonomik kriz, açlık, Doğu'nun yaşadığı savaş korkusu, korku. Bu Allah'ın subhanehu ve Teala değişmez sünnetidir. Bir kavim Allah subhanehu ve Teala'nın nimetlerine nankörlük ettiğinde, o nimetin zıddıyla cezalandırılır. Ayette konu edilen belde emniyet, huzur içindedir. Bu nimete nankörlük edince, zıddı olan korku ve açlığı yaşamıştır. Allah subhanehu ve Teala'nın kendisine verdiği nimeti hoyratça kullanan Batı, açlık korkusuyla imtihan ediliyor, daha doğrusu azaba uğruyor. Ekonomik kriz, açlık ve gelecek endişesinin pekiştirdiği ırkçılık damarı kabarıyor, bu da huzurlarını ve güvenlerini sarsıyor. Eldekinin tükeneceği korkusu, yabancı düşmanlığını, onların ekonomiye zarar verdiği düşüncesini tetikliyor. İnsan hakları, azınlık hukuku konularında dünyaya ahkam kesen Batı, benzeri görülmemiş ırkçı söylemlerle karşı karşıya. Sağ partilerin oyları artıyor. Göçmenleri kovalım diyecek kadar sorumsuzlaşan, Avrupa'nın dünyaya dayattığı en temel kriterlerle çelişen siyasetçilerin yıldızı her geçen gün biraz daha parlıyor. Açlık ve korku.
Dünyanın doğusu, ayaklanmalar, halk hareketleri, iç çatışmalar, bölgede çakışan menfaatler ve karşı karşıya gelen devletlerde hemen her gün bir savaş senaryosu konuşuluyor. Bunlar propaganda veya psikolojik harbin bir parçası olabilir. Belki hiçbir savaş yaşanmadan bölge dizayn ediliyordur. Bu senaryoların halklarda oluşturduğu korku, azap boyutuna ulaşmıştır. Hiçbir halk emniyet içinde değildir. Komplo teorileri, stratejik yorumlardan önce Müslüman olayları bu gözlükle değerlendirmelidir. Bu, kitap ve sünneti kendisine kaynak kabul eden, onların evrenselliğini savunan, tevhid ehli için en uygun olanıdır. Kanaatimizce sayıları az yazarlar dışında bu konulara vurgu yapılmaması, kaynak bunalımı ve İslam'a bakış açısından kaynaklanıyor. Stratejik yorumlar, komplo teorileri söz konusu olduğunda söyleyecek sözü bitmeyen sözüm ona kanaat önderleri ve sözde Müslüman yazarlar, işin sünnetullah boyutuna ya hiç değinmiyor ya da bir iki kelimeyle geçiştiriyorlar. Bu, onların vahye bakış açıları ve İslam'da yaşadıkları miktarın göstergesidir. İslam'ı salt kültür düzeyine indirgeyen, bir zamanların Kemalistleriyle yarışır vaziyette, Müslümanları muasır medeniyet seviyesinde temsil hayalleri onları dinlerinden ettiği gibi, hayallerini dumura uğratmış, söz sahibi değil, yorum hamalı kılmıştır. Başta kendileri olmak üzere genel kamuoyunun görüşlerini başkaları şekillendirmektedir. Ortadoğu ve halk ayaklanmaları. 2010'un son günlerinde başlayıp 2011 yılının tamamını bu gündem belirledi. 17 Aralık 2010 tarihinde ekonomik sebepleri gözeterek kendini yakan bir seyyar satıcı süreci başlatmış oldu. Bu bireysel isyan kitlesel başkaldırıya dönüştü. Tunus'ta başlayan bu ayaklanmalar bölgeye tez zamanda sıçradı. Mısır'da başlayıp 18 gün gibi kısa sürede mübareğin devrilmesi tüm halkları heyecanlandırdı. Tetikleyen unsur tek olup istekler aynı olsa da süreç her ülkede farklı yaşandı. Sonuçlarsa tamamen birbirinden farklı gelişti. Sürece verilen isim. Batı, olayların ilk gününde Arap Baharı dedi. Bu isimlendirme, esin kaynağı ve amacı göz önüne alındığında problemliydi. Henüz nasıl sonuçlanacağı belli olmadan sürece bahar deme hakları belli noktada hapsetme isteğinin tezahürüydü. Süreç başlayalı bir yıl oldu. En başarılı kabul edildiği Tunus ve Mısır'da dahil belirsizlik sürerken, Libya ve Suriye'nin kritik durumu göz önündeyken bahar demek, halkların kış yaşamasını temenninin göstergesiydi. Bu sürece verilecek en doğru isim, halk ayaklanması, halk devrimi veya uyanış olmalıydı. Sürecin oluşumu ve meydana getiren etkenler.
Sürecin oluşumu tamamen Allah Subhanehu ve Teala'nın kaderi ve sünnetullah'ın işleyişidir. Allah Subhanehu ve Teala zulmü kendi nefsine haram kıldığı gibi kulları arasında da haram kılmıştır. O, zulme sabredip zalime mühlet verse de bu onun razı olduğundan değil, sonsuz hikmetindendir. Ayetlerimizi yalanlayanları ise onları bilmeyecekleri bir yönden derece derece günahları yükletip azaba yaklaştıracağız. Onlara bir süre tanıyorum. Hiç şüphesiz benim düzenim, cezalandırmam sapasağlamdır. Araf Suresi 182-183. Diktatörlerin zulmü, halkın yaşadığı mağduriyetler, mazlumların ahı sürecin başlamasının asıl nedenidir. Bu aynı zamanda halklara sunulmuş Allah Subhanehu ve Teala'nın rahmetinin tecellisi olan fırsat sunma, zalimlerin cezalandırılmasıydı. Diktatörleri deviren halklar, İslami bir nizam tesis edebilirdi. Bunu, demokrasi gibi yeni bir küfür sistemine feda etmeleri, süreci başından kaybetmeleri ve Allah Subhanehu ve Teala'nın nimetlerine nankörlük etmelerinden başka bir şekilde açıklanamaz. Bununla beraber, konuyu açıklarken genel olarak siyasi üç eğilimden söz edebiliriz. A. Bu süreç Batı'nın dilemesiyle başladı. Halklar piyondu. Meydanlarda bağıranlar onlar olsa da onları örgütleyen, sloganları belirleyen, hedeflerini sınırlayanlar dünyayı yöneten güçlerdir. Mevcut yönetimler uzun zaman ve elde ettikleri güç sayesinde Batı'nın her isteğini yerine getirmiyor, pazarlık yapabiliyordu. Batı ise bölgede konuşan, üreten değil, hizmet edecek yönetim arıyordu. Bir kargaşa ve akabinde yönetimin kendine devrildiği hükümetlerde minnet duygusu oluşturacak, yeniden inşa sürecinde onlardan mutlak itaat sağlanacaktı. Ayrıca halklarda 40 yıldır biriken öfke kontrol altına alınmalıydı. Kendiliğinden patlaması sonucu önü alınamayabilir, bölgesel çıkarlar tehlikeye girebilirdi. Dünyada her şeyden haberdar olan CIA ve Mossad, bu halklar kendi dinamikleriyle harekete geçmeden bu süreci başlattı. Tüm kitle iletişim araçlarını kontrol etme gücüne sahip olduğundan halkların örgütlenmesi kolay oldu. Bölge onlar için çok önemlidir. Bölgeyi kaderine terk etmeleri mümkün değildir. Çünkü dünyada hala en önemli olan enerji kaynağı petrol bu bölgelerdedir. Aynı zamanda bölgeye petrolleri taşıma yolu stratejik denizlere sahiptir. Kaynağın el değiştirmesi veya geçiş güzergahı olan denizlerin başkalarının kontrolüne girmesi bu güçleri zor duruma sokar. Bölgede İsrail vardır. Onun çıkarları ve korunması Batı için hayati öneme sahiptir. İsrail bölgede Batı'nın karakolu olduğu gibi psikolojik üstünlük aracıdır da.
Ayrıca Yahudi lobileri ve şirketleri Batı'nın siyaset ve ekonomisine yön verirler. İsrail'in çıkarları gözetilmediğinde toplumu siyasi ve ekonomik anlamda sarsabilirler. Bölgede güç dengelerinin değişmesi, başta İsrail olmak üzere Batı'nın sıkıntıya girmesine neden olur. Bölgenin İslami hareketlerin merkezi olması, güç dengeleri onların lehine değiştirirse, bu Batı'nın medeniyetler çatışması, Haçlı seferleri intikamı gibi tezlerini de kaybetmesi anlamına gelir. Bu da Batı'nın psikolojik üstünlüğünü bitirir. Öne sürdüğü tezlerde yanılmış kabul edilir. Bu görüşü savunanların dayanağı mevcut haldir. Birçok yerde istenilen sonucun alınmaması, iç savaş endişeleri, yeni yönetimlere aday olanların Batı'yı ikna söylemleri bu tezlerini destekleyen unsurlardır. Bu görüşün sahipleri, istisnalar olmakla beraber, genelde Batı'ya ilahi vasıflar yükleyen, aşağılık kompleksiyle melul insanlardır. Onların gözünde Batı, her şeyi gören, haberdar olan, yaprak kıpırdasa mutlak dilemesi veya emretmesiyle gerçekleşen güce sahiptir. Bu cümleler size tanıdık gelmiş olabilir. Bunlar Kur'an'ın Allah Subhanehu ve Teala'ya yakıştırdığı sıfatlardır. Bu insanlar Musa aleyhisselam döneminde yaşasa, onu Firavun'un adamı diye yaftalamaktan geri kalmazdı herhalde. Firavun, İsrailoğullarında biriken öfkeyi Musa aleyhisselamı kullanarak kontrol altına almış olabilir. Ve o topraklardan çıktıktan sonra Musa aleyhisselamla sorun yaşamaları bunun delili değil midir? Ki bu bakış açısına sahip olanların bir türlü iman edemeyişlerinin nedeni de budur. Allah subhanehu ve Teala Müslümanları muhafaza etsin. Amin. B. Süreç tamamen İslami hareketlerin kontrolünde gelişmiştir. 1930'lardan bu yana sistemli çalışan İhvan-ı Müslim'in 80 yıl sonunda amacı olan kitlesel sivil ayaklanmayı başlatmıştır. Bu 80 yıl zarfında gerek İhvan, gerek ondan ayrılan İslami cemaatler, örgütlükleri, ilmi ve siyasi birikmesiyle bu işi başardılar. Sürecin her aşamasında etkin olmaları da bunun göstergesidir. Filistin dayanışma eylemleriyle İhvan bunun hazırlıklarını yaptı. Siyaset ve eğitim alanındaki nüfuz, bünyesinde barındırdığı ve tüm İslam aleminde kabul gören ulemanın fetvaları, sosyal paylaşım ağlarını etkileyici ve çaplı kullanabilmesi de zikredilebilecek sebeplerdendir. Seçimlerin yapıldığı Tunus ve Mısır'da birinci parti olmaları, Suriye'de aktör konumunda oluşları bu tezi destekliyor mahiyettedir.
C. Bu süreç kimsenin beklemediği bir anda hasbelkader gelişti. Ne kendini yakan genç ne de meydanlara dökülen kalabalıklar bu sonucu öngörmemişti. Süreç kısa zamanda İslami kesimin kontrolüne geçti. Bu genelde İhvan-ı Müslim'in ve Suud'a bağlı olmayan, içinde bulunduğu sistemde zıtlaşmayan Selefilerdi. İhvan böyle bir duruma hazırlıklıydı. Hedefinin bu olması, örgütlüğü, halka hitap eden siyaseti, eğitimi, medya, ekonomi alanlarındaki nüfuzu sürecin kontrolünü kolaylaştırdı. Selefilerse, cumalar ve hatiplerinin halk tarafından seviliyor olmasının avantajını kullandılar. Son 10 yılda Mısır'da kurdukları özel televizyonlar, halkla aralarında bağ kurdu. Kanallarında İslami hassasiyetlerin dorukta olması, tüm İslami kesimi onlara yönlendirdi. İhvan dahi onların bu sürece katılacağını tahmin etmiyordu. Tüm dünyayı şaşırtıp sürece dahil oldular. Cuma namazları ve televizyon kanallarıyla halkı da sürece dahil ettiler. Batı böyle bir hareketi öngörememişti. Bundan dolayı ilk etapta afalladı, bunu karşılayacak hazır bir projesi yoktu. Her kafadan bir ses çıkıyordu. Yukarıda zikri geçen menfaatleri tehlikedeydi, sürece sonradan dahil oldu. Dengeleri kendi lehine kullanmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Süreci tamamlayan ve yapabileceği bir şey olmayan yerlere Tunus, Mısır, demokrasi, insan hakları adı altında destek verdi. Oysa bu diktatörler düne kadar Batı'nın dostlarıydı. Sürece yeni dahil olan ülkelerde ise hemen müdahalede bulundu. Libya ve hali hazırda devam eden Suriye sorunu bunun en güzel örneğidir. Kanaatimizce bu, siyasi görüşler arasında en tutarlı olanıdır. Allah subhanehu ve Teala en doğrusunu bilir. Tevhid ehli olarak bu süreçten alacağımız dersleri şu maddelerle özetleyebiliriz. Müslümanlar her daim harekete hazır olmalıdır. İlmi, siyasi ve teşkilati anlamda altyapılarını oluşturmaları şarttır. Basit, gündelik sorunları aşmalı, İslam cemaatinin hedeflerine odaklanmalıdır. Kendi problemlerini gündem yapan insanlar büyük olaylara katkıda bulunamazlar. Müslümanlar, hizmette meşru olan her yolu kullanmalı, ulaşabildiği kadar insana ulaşmalıdırlar. Şüphesiz insanlığın problemlerinin çözüm kaynağı İslam'dır. Bu gerçeği insanlara anlatmak, onlara ulaşmak için bizlerin görevidir. Sözlü, fiili ve görsel davet çalışmalarına hız vermelidirler. İslami hareketlerin bu yönde çalışmaları süreçte belirleyici etkenlerdendir. Elbette kastımız her yol değil, bunlardan mübah olanlarıdır.
Düzenlerin değişmesinin tevhid ehline bir faydası yoktur. Diktatörlük yerini kardeşi olan demokrasiye terk edecektir. Bu, AKP'nin Türkiye'de iktidar olmasıyla aynıdır. Türkiye'de Müslümanların rahat nefes alacağına inananların yanıldıkları gibi bu, ihvanın oluşturacağı yönetimde tevhid ehlinin rahatlayacağını düşünenler de yanılıyorlar. Bugün Türkiye'de İslami mücadeleyi dernek, dergi ve seminer sanan, muhalifliği meydanlarda slogan atmak olarak algılayan kesimler için AKP dönemi nimettir. Sırf Amerikalı diplomatlara göstermelik olsun diye her ziyarette mağdur edilen Müslümanlar düşünüldüğünde durumun hiç de sanıldığı gibi olmadığı anlaşılacaktır. Bunun en iyi örneklerinden biri İhvan'ın kuruluşu olan Hamas'tır. Daha iktidarının ilk zamanında cami basması, Şeyh Ebu Nur el-Makdisi'yi şehit inşallah etmesi, alınlarında kara leke olarak durmaktadır. İktidar olmak için dininden taviz verip, Rabbine ihanet etmekten imtina etmeyenlerin, Müslümanlara ihaneti normal karşılanmalıdır. Taviz ve yaranma siyaseti üzere inşa edilen hareketlerin, yarınları bugünlerinden daha çirkin olmaya mahkumdur. Taviz verenlerin kendilerini frenleyecek onurları, taviz isteyenlerin doyum noktası yoktur. Verdikçe kaybedilen onur ve izzet, gördükçe doymayan ve daha fazlasını isteyen bir döngünün habercisidir. Sürecin kilitlendiği nokta, Suriye. Süreç Suriye'de tıkanmıştır. Aylardır süren ayaklanmalar yönetime geri adım attıramamış, sivil katliamlarını durduramamıştır. Uluslararası yaptırımlar, müdahale tehdidi, iç savaşı, diktatörlerin sonları ve kapıdaki tehlikeye kulaklarını tıkamıştır yönetim. Aslında Suriye bu denli direnecek güce sahip değildir. Süreçte aktör olabilecek ne siyasi ne ekonomik ağırlığı taşır. Suriye'yi önemli kılan İran'la ilişkileridir. 1979 İran devrimi bölgede dengeleri alt üst etti. Tüm dengeleri Batı'nın aleyhine değiştirdi. Şah İran'ı Batı'nın bölgedeki karakoluyken Hümeyni İran'ı Batı'ya baş düşman ilan etmiştir. Rusya ve Çin gibi Batı'nın karşısında duran güçler, İran'ın yanında yer alarak Batı'yı daha zor duruma sokmuştur. Bu süreçte İran bölgede iki büyük projeyi hayata geçirdi. Birincisi, Suud başta olmak üzere Körfez ülkelerinde devrim yapacak ve bununla hem petrolü ele geçirecek hem de hac mevsiminde dünya Müslümanlarına Şiilik propagandası yapacaktı. Körfez ülkelerinde yaşayan yoğun Şii nüfus ve İran'la ilişkide olmaları İran'ın lehineydi.
İkincisi, ümmetin cesaretinin sembolü olan Kudüs davasını sahiplenmek. Bunun için hem Lübnan Hizbullah'ına hem de Filistin direnişine destek verecekti. İsrail'in bölgede etkisizleştirilmesi, İran'ı İslam dünyasının temsilcisi kılarak Batı'nın karşısında psikolojik üstünlük elde edecekti. Bu ikinci proje ancak Suriye ile iyi ilişkiler geliştirmekle mümkündü. Ara ülke konumunda olan Suriye ile en başından köklü ilişkiler kuruldu. Yüzyıllardır İslam dışı gördükleri Nusayrilerin Müslüman olduklarına dair fetva vererek bu siyasi ilişkiyi dini alana çekmiş oldular. Batı'nın Suriye ile problemi ne demokrasi ne de sivil katliamlarıdır. Yemen'de aylardır süren katliamı görmezden gelen, Bahreyn'de yaşanan ayaklanmanın tanklarla bastırılmasına göz yuman, hali hazırda müttefikleri olan Körfez ülkelerinin diktatörlükle olmasına tek kelime etmeyenlerin demokrasiden, hukuktan ne kaybettikleri gayet açıktır. Batı'nın problemi İran'ladır. İran'ın varlığı her yönden Batı'nın çıkarlarını tehdit etmektedir. Rusya ve Çin'in İran üzerinden bölgede güç dengesi kurmaları, Körfez ülkelerinde olası Şia ayaklanmalarıyla petrolün kaybedilmesi, varili 180-200 dolar olan petrolün ABD'ye 18 dolara satıldığı ve onun da kullanılmayan silahların suretiyle tekrar ABD'ye döndüğü düşünülürse bu çırpınışın nedeni daha iyi anlaşılacaktır. Hizbullah ve Hamas'ın İsrail'e oluşturduğu tehdit. İsrail bölgede Batı'nın güç göstergesidir. Topraklarda sözünün geçtiğinin belgesi niteliğindedir. İsrail zamanla bu özelliğini yitirecek olsa dahi onu korumak, kollamak psikolojik savaş gereği olarak kalacaktır. Bu sayılanlara Suriye'nin PKK gibi halka mal olmuş bir hareketi yönlendirebiliyor olması eklenince durumun vehameti anlaşılır. Kürtler bölgede dengeleri değiştirip projeleri altüst edecek nüfusa sahiptir. Başta Türkiye olmak üzere İran, Suriye ve Irak'ta sınır bölgelerine sahiptirler. Suriye başından bu yana bu kartı oynamış, başta Türkiye olmak üzere Batı'yı Kürt kartıyla tehdit etmiştir. Çakışan menfaatler, ülkelerin geri adım atmaması süreci Suriye üzerinde kilitlemiştir. Batı, başta İran, Rusya ve Çin'in açık desteği nedeniyle rahat hareket edememekte, Suriye bu desteğe güvenip her geçen gün daha fazla sivil katletmektedir.
Süreçte en tehlikeli oyun Türkiye'nin taraf durumuna getirilmesidir. Füze kalkanının Türkiye topraklarına kurulması, yetkililer inkar etse de ülkeyi İran ve Türkiye nezdinde taraf kılmıştır. Şişirilen ekonomi raporları, Türkiye'ye üst üste yapılan ziyaretler, düzülen övgüler bu seviyeden okunmalıdır. Model ülke, karizmatik lider, ileri ekonomi söylemlerinin hortlatılması öyle inanıldığından değil, Türkiye'nin kendini dev aynasında görmesi istenildiğindendir. ABD ve Batı, Afganistan ve Irak tecrübesinden sonra direkt savaşa dahil olmak yerine piyon kullanmayı tercih etmiş gözüküyor. Şayet istediği sonuç elde edilirse patron olarak süreci yönlendirecek. Elde edilmediği takdirde hezimet, piyonların hezimeti olacaktır. Batı bu oyunu İran-Irak Savaşı'nda ve Körfez krizinde de oynadı. Tarihiyle övünen Osmanlı ruhunu diri tutmaya çalışan ama tarihinden ders alamayan bir hükümetle karşı karşıyayız. Osmanlı Batı'yla girdiği ittifaklarda hem gücünden olmuş hem de umut bağlayan halkların gözünde güvenilirliğini ve temsil kabiliyetini yitirmiştir. Bugün AKP'nin temsil ettiği Türkiye bundan farksızdır. Batı'nın şişirmesiyle kendini dev aynasında gören zevat, gerçeklerle yüzleşince hakikati anlayacaktır. Türk ekonomisi uzun zamandır iyi. Batı raporlarında bu yöne değil, hak ihlalleri, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şikayetlerini görmeyi tercih ediyordu. Son zamanlarda cılız sesle ihlaller dillendirilse de, ekonomisiyle övülüp kapaklara taşınmaya başladı. Bu zamanlamaya dikkat edilmelidir. Hakikat. Dünya açlık ve korku azabına düçar olmuştur. Her hadise daha şerli olanına gebedir. Batı'da açlık korkusu daha tehlikeli olan, ırkçılık ve sömürülecek olan devlet arayışını tetikliyor. Doğu'da ayaklanmalar, iç savaş, dış müdahale korkusu salıyor. Bu da kabile bağlarının, grupçuluk anlayışının öne çıkmasına neden oluyor. İnsanlık, Allah'ın subhanehu ve Teala nimetine nankörlüğünün bedelini ödüyor. Üzücü olan, çözümü yine de cahiliyede arıyor olmalarıdır. İslami hareketlerin, ayaklanan halkları şeriata teşvik etmek yerine, pastadan pay alma adına demokrat kesilmelerini anlamak mümkün değildir. Bu süreç birçok camianın kendini gözden geçirmesi, eksikliklerini tamamlaması için fırsattı. Maalesef henüz böyle bir girişime dahil olunmadı. Görünürde süreçte en karlı çıkan kesim İhvan-ı Müslimin'dir. Uzun yıllardır uğruna her şeylerinde taviz verdikleri yönetime ulaşacakları kuvvetli ihtimaldir.
Uzun, çok yönlü, tüm dünyayı etkileyen bir olayı bir dergi yazısına sığdırmak imkansızdır. Muhtemelen uzun yıllar üzerinde akademik çalışmalar yapılacak, tarihte dönüm noktalarından sayılacak bir olaydan söz ediyoruz. Birçok noktayı özetlemek durumunda kaldık. Yazının bu özür gözetilerek okunmasını temenni ediyoruz.